Merhaba arkadaşlar, hepiniz Erenoyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox'ta doğal afetlerde hayatta kalma oyunu oynayacağız arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar ben size kısaca oyunu anlatayım. Arkadaşlar oyunda çeşitli çeşitli doğal afetler oluyor. Ve onlardan arkadaşlar hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Mesela hortum olabiliyor, işte sel olabiliyor, her şey olabiliyor. Böyle bir oyun. İnşallah beğenirsiniz. Şu an arkadaşlar seçilecek. Şu an ben de dışarıda bekliyorum. O yüzden şu kapının burada bekleyeyim. Tam burada hemen bir şey falan olursa direkt marketten içeri falan girerim. Aha, yanardağ patlaması olacak. Arkadaşlar şurada yanardağ var. Oradan anladım. Hemen, aa. Evet arkadaşlar patlıyor. Biraz sesini kısacağım. Burada hareket edelim. Biraz daha şöyle kıstım sesini. Şöyle hareket edelim ki bize gelmesin. Şöyle şu taraflara falan. Hadi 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 hareket edelim. Hadi. Hadi hayatta kalabiliriz. Hadi ilk elden hayatta kalalım. Of. Tam yanıma düştü. Hadi. Hadi bitsin artık, hayatta kalalım hadi. Evet. Yes be, hayatta kaldık arkadaşlar. Direkt ilk elden hemen hayatta kaldık. Kazandık. Evet. Şu an buradayız arkadaşlar. Direkt yani her yer mahvolmuş. Şimdi arkadaşlar yeni bir harita seçilecek. <laughs> Bu sefer park seçildi. Parkta hayatta kalmaya çalışacağız. Evet. Şu an biz nerede kalalım? Şöyle burada kalalım. Direkt bir şey falan olursa direkt hemen veya şunun üstüne falan mı çıksak? Burada mı kalsak? Yükseğe çıkmayalım arkadaşlar. Aha. Ne olacak? Kar mı yağacak? Eve gir, eve gir. Eve girmek en güvenlisi. Evet. Birincisi yukarı çıkanlar direkt ölecek zaten. Kar yağacak. Şurada bulutlar falan oldu. Kara bulutlar. Yukarıda da zaten ölürler. Biz hemen burada kalalım. Of. Tornado. Tornado. Tornado çıktı. Çık çık çık. Dışarı çık. Dışarı çık. Uzaklaş bundan. Tornado. Almalıydım. İnşallah buna da hayatta kalmaya çalışırız. Yani başarırız. Şu an buraya gelmedi biz. Şu an rahatız. Sıkıntı yok. Abi baksana her şeyi yok ediyor. Bak dedim arkadaşlar, direkt yukarı çıkan zaten tek yiyecek. Orası belli zaten. Bu oyunda yukarı çıkanlar genellikle ölüyor. Allah. Tam üstüme geldi. <laughs> Allah buraya geldi. Hayır hayır hayır, ölme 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 ölme. Yakalandık, kalk hadi kalk. Ayağa kalk. Allah kurtulduk. Oğlum saçımız nerede? Ana kel olduk. Baksana şuna abi. Saçımız yok lan. Kel olduk. <laughs> Hadi be, bunda da kazanalım be. Evet. Arkadaşlar bunda da kazandık. Evet arkadaşlar, şimdi 3. elimizdeyiz arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah bunda da kazanırız. Bura neresi ki? Dur bakalım. Ha, map nerede? Aha roket. Rokete gitmeyelim bence arkadaşlar. Rokete giden ölür gibi geliyor bana. Rokete gitmeyelim. Rokete aynen gitmeyelim. Rokete giden ölür gibi bir his var içimde. Aha kar yağıyor. Ne yapalım biz? Aha roket çalışacak. Gitsek mi? Gitsek ölecektik zaten. Gitmedik.
Bence rokettekiler ölecek gibi bir his var içimde. Onlar ölecek. <coughs> Lazım. Ya of, kar yağıyor of. Ne yapacağız ki burada? Heh. Burada hayatta kalmamız lazım. Evet. Roket nereye gitti? Lan buradan nasıl kar yağıyor buraya? Lan. Roket nerede? Aha, roket uçmuş gitmiş. Aha, rokettekiler öldü kesin. Hadi be, kalalım hayatta. Lan. Lan. Oha, ne oldu lan? Yuh. Nasıl oldu o iş? Ama rokettekiler kesin öldü yani. Oğlum, harita nerede? Ha, burada. Her yer sis olmuş. Kazanan 5 kişi arkadaşlar. 5 kişi kazanmış. Sıradaki haritamız ne? Mutluluk evi. Aha, kesin kar yağacak arkadaşlar. Bak, siyah bulutlar geliyor iyice. Koş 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 koş, bir yere saklanmalıyız. Bir kere nereye saklanacağız abicim? Böyle bir evde nereye saklanacağız? Aha, kar yağıyor. Şu tarafa geç. Buraya gel. Buraya kar yağmaması lazım. Evin içindeyiz çünkü. Bakayım kar mı yağıyor? Lan evin dışı gözükmüyor. Neyse. Bir şeyler yağıyor. Flash food. Bu ne lan? Bakalım. Aha aha, sular yükseliyor. Çık dışarı. Dışarı çık. Şurada bir tane şey vardı. Merdiven vardı. Koş koş koş, merdiven vardı. Nerede o? Lan çıkın. Lan çıkın. Ya abi çıkın ya. Koş. Onlar yüzüne öldük ya.
Onlar yüzüne öldük. Map nerede? Aa, kimse hayatta kalamamış. Yuh. Kimse hayatta kalamamış. <laughs> Ben onlar yüzüne öldüm ama ya. Adamlar merdiveni tutuyorlar böyle. Onlar da öldü, ben de öldüm. Haritamız neymiş? Burası neresi lan? Aha, kara bulutlar yaklaşıyor. Kar mı yağacak acaba? Fırtına mı olacak? Ne olacak? Ben buraya mı çıksam diye düşünüyorum. Aa, kar yağıyor. Eve gir, eve gir, eve gir. Bir de sel falan oluyormuş. Şu an güvenli yer ev gibi görünüyor. Bakalım ne olacak? Hortum falan da olabilir. Her şey olabilir. Tornado, tornado, kaç evden kaç, evden kaç. Gene tornado. Kaç, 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 kaç. Aha, aşağıya düşenler ölüyor. Buraya geliyor, buraya geliyor. Kaç, kaç, kaç. Bu tarafa gidiyor. Oğlum nereye gidiyor bu? Biz şu tarafa doğru gidelim. Burası iyi. Tornadoya bak. Aha, evi alıyor, evi alıyor. Bizi de aldı. Ne çabuk geldi bu tornado. Kaç, kaç, kaç. Abi bizim gene kafamız gitti. Lan kafamız nerede? Aa, bacağımız da gitti. Oğlum ne oluyor lan bize? Kaç, kaç, kaç. Tornado. Tornado geliyor. Lan oğlum ne tarafa gideceğiz? Nereye geldiği de belli değil. Kaç, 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 kaç. Burada kalalım. Ama abicim ben her şeyi anladım da bizim bir tane bacağımız yok. Bir tane kafamız yok abicim. Saçımız yok, pardon. Evet arkadaşlar, kazandık. Şuradayım. Erenoyunda 37-34. Bu arada arkadaşlar, arkadaşlık eklemek istiyorsanız Roblox'ta şuradayım. Neredeyim lan? Evet arkadaşlar, buradayım. Erenoyunda 37-34 arkadaşlık atabilirsiniz. Kabul ediyorum. Birlikte Roblox oynarız. Şimdi neresi haritamız? Roket.
Ama hala bizim saçımız ve ayağımız gelmedi. Nereye gidelim? Şuraya çıkalım. Tamam. Yok, çok yukarı çıkmayalım. Burada kalalım. Burası iyi. Tamam, burası okey. Rokete gitmiyorum. Roket muhtemelen uçacak arkadaşlar. Bu ne? Ne oluyor? Tornado deme bana. Öyle bir şey olacak. Kaç. Fire, ateş, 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 ateş. Roket yanacak kesin. Kesin yanacak roket. Ana, kaç, kaç, kaç. Nereye yanıyor? Oha, yanıyor lan. Aha, roket gidiyor. Oha, roket gidiyor. Roket nereye gidiyorsun? Roket, ana roket çıktı. Rokettekiler ölmedi herhalde. Öldü mü? Bina yıkılıyor. Kaç kaç, adamın azıcık canı kaldı. Yuh, yıkıldı her yer. Her yer yıkıldı. Tamam, buraya gelmez büyük bir ihtimal. Baksana. Lan yanacaksınız, kaçın. Lan şu koşuşa bak. Nasıl koşuyor? <laughs> Allah, o da yıkıldı. Hadi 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 hadi. Buna değsem ölür müyüm? Yok. Bu kül olmuş zaten. Evet. Bura full kül oldu yani. Evet. Herhalde bu eli kazandık. Bu el kolaydı. Evet. Bu eli kazandık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz daha da fazla videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar, istediğiniz oyun varsa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Çekerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.